Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şey oynuyoruz.
Ormanda 99 gece.
Dur ben şunlara gireyim bari ya.
Bir dakika.
Ormanda 99 gece başlıyor.
Alamadım. 2 dakika bekleyin arkadaşlar. Kapatıyoruz burada.
Nereden uzun süre geçti. Bizimkiler hala oynamadı. Şimdi oynamaya başladılar ya.
Allah düşürdüm. Arkadaşlar önceki videoyu beğenmişsiniz. Önceki videomuzu da izlemeyi unutmayın.
Lütfen arkadaşlar bunu izleyin ya. Plaket için elimden geleni yapıyorum. Ama bir türlü plaketi kazanamıyorum işte ya. Lütfen videolarımı izleyin ya. Ben o videoları süs olsun diye mi koyuyorum?
Bu arada hava karardı mı bir dakika?
İlk gece saldırmıyor zaten geyik, sorun yok.
Abone olmayanların gecevine geleceğim. Ve sizi çatır çatır yiyeceğim. Arkadaşlar bunun gözünde bir kamera var mı? Bir kontrol edelim.
Ben gece için odun topluyorum arkadaşlar.
Bakalım bir. Oha.
Arkadaşlar hadi gelin.
Tamam. Piyu, piyu. Hadi sen arkadaşların yanına git.
Ben gece için odun topladım da bizimkiler nerede?
Onlar galiba 2002 yılında hayatını kaybettiler.
He tamam. Bunlar akşam olunca şimdi korkudan gelirler ya bence, değil mi? Aha çadır çadır çadır. Çadır buldum arkadaşlar.
Gece yaklaşıyor.
Gece olmak üzere.
Oğlum şununla koşsana Allah Allah.
He. Bu muydu koşuş?
Hı hı. Ne ağaç kır, ilk gecede bir şey yapmıyor ki zaten.
He tamam.
Size de bilgi verelim arkadaşlar. İlk gecede hiçbir şey yapmıyor.
O zaman ben gideyim.
Geyik. Ağaç kırmaya devam etsin. Kır kır bir şey olmaz.
Aa, sen balık görmeyi gördün.
Tavşan da öldür. Tavşan ayağa çıkarsa şey yaparız.
Oh, kanka. Kanka neyden kaçıyorsun? İlk gece zarar vermiyor zaten.
Öldürmüş ki adamı oğlum. Adamın canı bir neredeyse.
O zaman ben bari. Koş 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 koş.
Bu ateşiniz sönerse işiniz biter bu arada.
Akşam.
İkinci gece bu arada ben de.
Abi sizde el feneri var mı ya? Bana verin ya.
İkinci geceyi bakın ben nasıl halledeceğim. Ver istersen ikinci geceyi şimdi başlatayım ben.
Yok ya. Arkadaşlar şimdi şey yapıyorum.
Bugün bir oyunda iki tane olacak. Stella Brainrot'ta oynayacağız. Roblox, Roblox.
Bir tane de şunu koyuyorum.
Roblox'a giremeyenler. Bilmeyenler. Ha, ikinci gece oldu bile.
İkinci gece mi?
Ha, daha yapamıyorsun hiçbir şey oğlum.
Oo, bizim diğer kanka gitmiş geldi. Kaç kişi öldürdü lan bu?
İki kişi kalmış.
Belli ki.
Kurt vardır ha. Kurt kurt kurtlara dikkat et. Aha, ikinci gece var.
Dur dur, ikinci geceyi daha yapmadı. Arkadaşlar kulüp.
Aa, ikinci gün oldu.
Aha, dur dur.
Ver bakayım. Şimdi beni göstermeden. Şimdi acıkmışız birazcık. Aa, bir kişi daha burada. Bak bizim ekipler burada kasıyor. Bir sandık bulacağım ben. Bunların hepsi sandıklara gömmüş herhalde. Buraya bir çıkalım bakalım. Burada sandık var mı? Oğlum buraya aha sandık. Gel, gel, gel. Ne çıktı? Oğlum tüfeğimiz yok ki ya. Aha tüfek. Ve tüfek mermisi. Şimdi. Hoppa.
Hiç net gözükmüyordu oyun ya.
Tavşanişko. Halilişko. Arkadaşlar ben silah ustasıyımdır. Bak tek seferde vuracağım ama kaçmaz da bu tabi. Bak bak bak. Orada durdu ve
Aa, evet. Tavşan ayağı çıkmadı.
yemek yemeden önce et pişirmelisin. Tavşan ayağı bulsaydım şu an kendime bir yeni çuval alacaktım.
Ateş orada.
Yeni balta alacaktım da. Tavşan. Aa, selamünaleyküm kurt. Kurt selamünaleyküm.
Oh.
Selamünaleyküm kurt.
Bence bunu akşam harcayalım mermilerini ya.
Heh.
Neden şimdi harcıyor?
Bir dakika. Gelin siz.
Tamam, bunu da alayım.
Üçüncü gece bende ha.
Tamam, üçüncü gece sonunda beşinci gecede Stella abinin lotu geçeceğiz. Şimdi sıradaki oyunlarımız da var.
Bir de video uzun olunca izleyemediğinizi biliyorum da.
Tamam.
Uzun yapınca daha güzel oluyor bence. Mesela eğleniyoruz mesela hep böyle.
1, 2. Şimdi ben bir şurada bir ne yapsam bir haritayı inşa edelim. Haritayı kurdum. Abi valla tavşan ayaksız versen bana. 1, 2. Of. Hayır, mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti. Hadi tavşan ayağı. Gece yaklaşsın, ne olacak Allah Allah. Ben tavşan ayağı dur vurmadan.
Gece yaklaşın.
Nereye gittin lan?
Bu arada geyik saldıracak ha.
Saldırsın ve geyik güçlüyse bizim yanımızda da Allah'ımız var.
Bu arada
Dı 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 dı. <clears throat> Aha gece oldu. Geyik kardeş biraz daha müsaade versen.
Bu arada geyiği yakalanınca geyiği yakalanınca sıra o diğer kişide oluyor.
Geyik kardeş burada mısın? Geyik kardeş özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim.
Hani
Yemek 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 yemek. Yemek var mı? Yemek. Oo, yemek yemek yemek. Of, yemek yemek. Birazcık dışarıdan yemek toplamaya gideceğim. Aha, el feneri.
el feneri.
El feneri. Tavşan. Ne haber tavşan? Ne haber lan?
Bu geyik miydi lan? Bir yerine çıkar mı?
Hadi tavşan ayağı ver.
Haritaya bakabiliriz.
Aa, tezgahı yükseltmiş birisi. Tavşan ayağı ver. Tavşan tavşan. El fenerimizi ne olur ne olmaz alalım da.
Bir de geyiğe el feneri tutunca geyik kaçıyormuş.
Al. Uf. Ver. Oğlum oraya kadar götürdün de beni. Bir şunu bir yiyeceğim ya. Tamam abi, tamam abi. Sinirlenme abi. Ben şey getirdim. Yemek getirdim. Yemek yemek. Bak burada. Bak getirdim yemeği. Şunu ısıttık. Ne oldu lan, ateş için mi kullandım ben bunu şimdi?
Dikkat et de el fenerini ateşe atma.
Pişmiş morsel, pişmiş büftek al. Üçüncü gün sendeydi.
Ah, havaya bak be.
Bakayım mermimize, mermimiz daha var da. Mermimizi harcamayalım. Tavşan ayağı bulmamız lazım. Tavşanları kes. Tavşan öldürelim.
Hoppa.
Tavşan ayağı lazım bize. Tavşan. Bir tane daha vur. Vur bir tane daha.
Hop. Bunu bana koy.
Tavşan ayağı, tavşan ayağı.
Tavşan ayağı Allah'ın şansıma tavşan ayağı çıktı.
Tamam götür. Ver ben onu abiye götüreyim. Ver abiye götüreyim ben onu.
Yok. Torba yatma.
Al. Abiye götüreyim onu. Abi. Abi gittin mi abi? Abi tam tavşan ayağı buluyoruz abi. Gitmişsin ya. Abi ya. Neyse atalım tavşan ayağını.
Tamam. Kamerayı biraz çekin, göremiyorum. <laughs> Bir dakika, bunlar... Bunu kim yaptı?
Arkadaşlar bir su keyfi yapalım biz. 2 dakika.
Ben de burada oyun oynayayım.
Şöyle bardağımızı alalım. Eğer bu videoya 25 like gelirse diğer serisini çekeceğiz. 25 like bak. İstediğim az bir şey. Şu an tadilat oluyor biliyorsun. Tadilat olduğunu. Arkadaşlar bir su içelim. Oh be. Şimdi ben içeyim. Çok şükür yarabbim. Buradaki suyu niye içmedim derseniz baloncuklanmış bu da. Ve 3 günlük bir su.
Hoppa.
Şuraya da geçeyim o.
Sana hayırdır baba.
Bırak şimdi o.
<gasps> Tavşan ayağı, tavşan ayağı.
Burak Burak. Adamda iyi çuval var ya.
Baksana.
Oğlum mermimiz bitti, mermimiz.
En azından el feneri var.
Oğlum yemek yesene.
Yemek mi?
Ha, gece yaklaşıyor. Dördüncü gecede bence bitirelim oyunu.
Sonra Steal a Brainrot'a geçeceğiz. Ye ye, açlığını doldur. Bakayım açlığını doldu, açlığını doldu. Yeme ya boşuna. Ha, gece oldu.
O geyikten korkan o geyik gibi olsun. Neredesin lan baba?
Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.
<gasps> Dur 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 dur.
Çocuğu bulmamız lazım arkadaşlar. Son part 2 için. Bay bay.